Herkese merhabalar. Ozcorp Yurtdışı Hizmetleri'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugünkü videoda bana Berk eşlik edecek. Hoş geldin Berk.
Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Berk'i hiçbiriniz tanımıyorsunuz.
And apparently, I've never been on live television before.
O yüzden Berk'i bir görelim istiyorum ben şu anda. Gel bakalım böyle.
Merhabalar, merhabalar.
<laughs>
<laughs> Evet.
Gayet yakışıklı bir arkadaşımız gördüğünüz gibi ve bugün ilk kez bizimle bir videoda yer alacak dış ses olarak. Ve bugünün video konusunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Bugünün video konusunu Berk belirledi. Ne çekeceğiz Berk bugün?
Evet, bugün birkaç soru hazırladım senin için.
Hı hı.
Sana bu soruları soracağım. Acaba hangi ülkeyle ilgili? Sen bunu biliyor musun?
Yani Avustralya'dır diye tahmin ediyorum ama çok yeni paylaştık. Çünkü çok popülerdi son dönem, son dönemlerde Avustralya. O yüzden hani acaba Avustralya mı diyorum ama yeni paylaştığımız için o değildir herhalde. Sen Amerika'ya gittin, Amerika'dır diye tahmin ediyorum.
Biraz daha Avrupa'ya gidelim.
Biraz Avrupa, İngiltere,
Biraz daha yakın.
İrlanda.
Bravo, bravo.
Evet, dördüncü de bulmam <laughs> gerçekten. Harika, süper. İrlanda çok iyi biliyorum. Sor, istediğini sorabilirsin.
Evet, o zaman sorularıma başlıyorum.
Başla bakalım.
Dil eğitimi almak için neden İrlanda?
Dil eğitimi almak için neden İrlanda? O kadar yani insanları merakta bıraktık, soruları bilmiyoruz dedik. Bu soruyu mu hazırladım ben <laughs> gerçekten bizim için? <laughs> Evet. Neden İrlanda? İrlanda'da arkadaşlar biliyorsunuz work and study yapma şansınız var. Yani hem eğitim alıp aynı zamanda çalışabileceğiniz bir ülke. yirmi beş haftalık bir eğitime gittiğinizde bunu sağlayabiliyorsunuz. O yüzden İrlanda'da eğitim almak çok mantıklı. Yani full cepten yemiyorsunuz. Kazandığınızı harcayabiliyorsunuz. Aynı zamanda İrlanda hükümeti size iki defa Türkiye, İrlanda'dan çıkış yapmadan vize uzatma hakkı veriyor. Bu da büyük bir avantaj. Aynı zamanda İngilizcenin gerçekten ana dil olarak konuşulduğu bir yer ve İngiliz kültürüne ait bir yer diyebiliriz aslında. İrlandalılar bunu duyarsa yalnız videomuzu şikayet edebilirler. Çünkü onlar biliyorsunuz hiç iyi değil araları normalde. Ama İngiltere'nin ucuzu diyebiliriz İrlanda için. O açıdan da bence mantıklı bir opsiyon. Ve aynı zamanda İrlanda'da stamp dediğimiz bir vize olayı var. Bilmiyorum, belki sorulara içinde hani ona dair bir şeyler olursa detaylarını anlatırız. Stamp'le oturum iznine kadar da yolunuz açılabiliyor. O yüzden İrlanda çok mantıklı. Herhalde bütün soruların cevabını ilkinden <laughs> verdim gibi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Bir soruyu ben burada önümden siliyorum hemen. Onun da cevabını vermiş olduk.
Yo, sorunu da tekrarlayalım bence.
E, İrlanda için ne vizesi alınır?
İrlanda için ne vizesi alınır? İrlanda'ya e, gideceğiniz programa göre bu değişmekle beraber İrlanda'daki vizeler ikiye ayrılır. Bir üç aya kadar olan vizeler vardır, bir de üç aydan uzun vizeler vardır. Biz genelde Work and Study programına gönderdiğimiz için, yirmi beş haftalık programlara gönderdiğimiz için o vizeden bahsedelim. yirmi beş haftalık eğitimlere gittiğinizde siz otuz üç haftalık bir vize alırsınız. Aslında pasaportunuza vize üç aylık ya da dört aylık basılır bazı özel durumlara göre. Ve, e, oturum izniniz İrlanda'da tek girişte otuz üç haftadır. Yani yirmi beş artı sekiz hafta şeklinde kalabilirsiniz. Ve bunu iki defa da uzatabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Üçüncü sorumla devam ediyorum abi.
Evet.
İrlanda'da çalışma iznimin olması için ne kadar bir süre dil okuluna kayıt olmalıyım?
Aslında bunu cevapladık ilk soruda ama tekrar cevaplayalım. İrlanda'da çalışma izninizin olması için minimum yirmi beş haftalık bir eğitim programına kayıt olmanız yeterlidir.
Peki tatil hakkından bahsediyorlar. O nedir?
Tatil hakkından bahsediyorlar. O aslında yine az önce söylediğimiz şey. Şimdi İrlanda'da siz bir eğitime gittiğinizde vizeniz dediğim gibi otuz üç hafta oluyor. Oturum izniniz daha doğrusu. yirmi beş hafta artı sekiz hafta şeklinde kalabiliyorsunuz. Yani size sekiz hafta ekstra bir tatil hakkı veriyor İrlanda hükümeti. Siz orada eğitiminizi bitirdikten sonra bu sekiz hafta eğitim almadan çalışmaya full time olarak devam ederek kalabiliyorsunuz. Bu sekiz haftayı bölüm bölüm yirmi beş haftalık eğitim programının içine de yedirebilme şansınız var. Bunda tabii ki de okulunuzun onayı olması gerekiyor.
Süper.
Nasıl, cevaplarımdan memnun musun belki?
Harika sorular. Ben tatmin oldum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, şimdi bir sonraki soruma geçiyorum.
Evet.
İrlanda'ya gittiğimde hemen çalışmaya başlayabilir miyim?
İrlanda'ya gittiğinde hemen çalışmaya başlayabilirsin. Evet, İrlanda'ya gittiğinde çalışmaya başlayabilmek için orada dediğim gibi ilk etapta üç aylık ya da dört aylık bir vizeyle gidiyorsun. otuz üç haftaya oturum iznini uzatman gerekiyor. Bu oturumu alman için de G N I B kartının olması lazım. Bu G N I B kartı aldığın anda yasal olarak çalışma iznin başlıyor ve oturum iznin otuz üç haftaya uzamış oluyor. Bu kartı gider gitmez elde edebilme şansın var. Bunun için de Garda dediğimiz İrlanda'daki emniyet müdürlüğü diyelim. Emniyet müdürlüğünden bir randevu alman gerekiyor. O randevuyu hemen gittiğin güne yakalayabilirsen G N I B kartını da alıp aynı gün çalışmaya başlayabilirsin. Ama sence öğrenciler G N I B'yi bekliyorlar mı çalışmaya başlamak için?
Peki.
Cevabı hepimiz biliyoruz deyip bir sonraki soruya geçelim.
<laughs> Peki, e, haftalık kaç saat çalışabilirim?
İrlanda hükümetinin öğrencilere verdiği haftalık çalışma izni yirmi saat. Tabii bu off record <laughs> olarak söylüyorum. Deliniyor öğrenciler tarafından. Aynı zamanda yaz aylarında ve ekstra olarak size verilen o sekiz haftalık kalma hakkında çalışma izniniz full time'a yani kırk saate yükseliyor.
Peki öğrenciler genelde ne tür işlerde çalışıyorlar?
İrlanda'da öğrenciler genelde hizmet sektörüne yönelik işlerde çalışıyorlar ilk etapta. Marketlerde çok fazla çalışan öğrenci var. Onun dışında, e, yine işte kafelerde, restoranlarda garson olarak ya da mutfaklarda çalışan çok fazla öğrenci var. Yani genel olarak hizmet sektörüne yönelik işlerde çalışıyorlar diyebilirim.
Peki saatlik kazançları ortalama ne kadar?
İrlanda'nın minimum wage yani asgari ücretleri on eurodan başlar. on euro ve üzerine doğru yükselir diyebilirim.
İrlanda'da ben dil eğitimi alıyorum diyelim.
Hı hı.
yirmi beş haftalık kurs sürecim bitti ve ben bu kurs bana yetersiz geldi ve uzatmak istedim.
Hı hı.
Süresini uzatmak istedim. Eğitimden memnundum fakat süresini uzatmak istedim. Nasıl yapabilirim?
Ee, uzatabiliyorsun. Onu zaten söylemiştik. İrlanda'dan iki defa ülkeden çıkış yapmadan vize uzatma hakkınız var. Bu uzatmayı eğitim aracılığıyla yapmanız gerekiyor yine. Yani siz yirmi beş hafta bir dil eğitimi aldınız, yeterli olduğunu düşünmediniz. Üstüne bir on altı hafta daha dil eğitimi aldığınızda vizenizi oradan uzatma yapabiliyoruz. Vize uzatmasına başvurabiliyorsunuz. Böyle bir yasal hakkınız var. Ya da şunu da yapabilirsiniz. yirmi beş hafta dil eğitimi aldınız. İngilizceniz çok iyi bir seviyeye geldi. I E L T S verdiniz. Orada bir yüksek lisans programına başlayacaksınız. Yine oradan vizenizi uzatabiliyorsunuz.
Peki İrlanda'da daha çok hangi şehirler dil eğitimi için tercih ediliyor?
Çok güzel bir soru. Şimdi İrlanda deyince herkesin aklına ilk etapta Dublin geliyor. Herkes Dublin'de eğitim almak istiyor ama İrlanda'da gidebileceğiniz birçok güzel şehir bulunuyor arkadaşlar. Kendi İrlanda seyahatimde de buraları görme fırsatı yakaladım ben. Dublin evet çok güzel. Metropol zaten. Dublin dışında işte Drogheda, Cork, Galway, Waterford, onun dışında şu an ilk aklıma gelenler Dundalk, birçok şehir var. Sizin gidip İngilizce eğitim alabileceğiniz bu şehirlerde de zaten dil okulu opsiyonları bulunuyor. Ee, ve Dublin'de yani birçok İrlanda'yı araştıran, İrlanda'ya gitmek isteyen insanın bildiği bir problem var şu anda. Büyük bir konaklama bulma problemi yaşanıyor. Konaklamalar, e, İrlanda'nın, ya Dublin çok tarihi bir şehir ve yeni bir yapı yapılmasına kolay kolay izin vermiyorlar. O yüzden, e, yurt dışından gelen öğrenciler mevcuttaki tüm konaklamaları doldurduğu için yeni gelen öğrencilere konaklama bulunmakta çok zorlanıyor. Mevcut konaklamaları da çok pahalıya satıyorlar diyebilirim sizlere. O yüzden şu anda zaten İrlanda'ya gidecek bir öğrencinin Dublin yerine alternatif bir şehre yönlendirmek çok daha mantıklı bir opsiyon oluyor.
Peki konaklama için aile yanı mı tercih etmeliyim yoksa paylaşımlı bir evde mi kalmalıyım?
Ya bu tamamen öğrenciye kalmış bir şey.
Sizin
Öğrenci beklentisine kalmış bir şey. İlk etapta İrlanda'ya ilk gidildiğinde en azından öğrencinin hani bir konaklaması belli olsun diye, ki bu vizeye başvururken de zorunlu bir şey zaten. E, bir konaklama göstermek gerekiyor ve ben orada genelde aile yanı öneriyorum. Hem İrlanda kültürünü tanıması için hem ailenin yanında yemek de yer, bir yemekle uğraşmaz öğrenci oraya gittiğinde. O yüzden ilk etapta bir aile yanıyla başlayıp hem kültüre alışmak hem dile alışmak bence iyi bir başlangıç. Sonrasında öğrenci kendisi paylaşımlı bir oda tutabilir.
Teşekkür ederim. O zaman son sorumla bitiriyorum.
Hadi bakalım.
İrlanda'da sosyal hayat nasıl? İrlandalılar nasıl insanlar? Bu kadar.
Benim gibi. <laughs> Ginger. İrlandalılar e, İngilizler kadar soğuk değiller. Onu söyleyeyim başta. Çok cana yakınlar. Ve İrlanda'da Türkler seviliyor. Çünkü bu hikayeyi belki bilenler vardır. İşte Osmanlı zamanında İrlanda'da o kıtada e, büyük bir kıtlık oluyor. İşte patates kıtlığı ortaya çıkıyor işte ve e, biz onlara yardım ediyoruz. Patates yardımında bulunuyoruz. Tarih kitaplarında bu geçiyor zaten, bakabilirsiniz. O yüzden hatta Drogheda United diye bir futbol takımı var. E, logosunda ay yıldız yer alıyor. Hatta Trabzonspor'la da kardeş takım bunlar. E, o patates yardımından dolayı Türkleri çok seviyorlar. Tarihten gelen böyle bir durum var. Onun dışında İrlandalılar sıcakkanlılar. İngilizler gibi soğuk değiller, hani aynı kıtanın insanı olmalarına rağmen. A, ve e, bence hani yardımseverler. E, ben İrlanda'ya gittiğimden çok olumlu şeylerle karşılaştım çevremde. Eğlenmeyi çok iyi biliyorlar, eğlenmeyi çok seviyorlar. Zaten pub kültürünün dünyada çıktığı noktadır İrlanda. Hani e, eğlenceye de çok düşkünler ve hani giden herkes gerçekten hem o farklı bir kültürü görme, sıcak karşılanma, e, dil pratiği yapma fırsatların hepsini İrlanda'da bir arada bulabilir. Yani İrlanda'ya gidin arkadaşlar ama maalesef şu anda tek dezavantaj vizeler birazcık uzun sürede sonuçlanıyor. Bunlar yirmi dört haftaya kadar bulabiliyor ama son dönemlerde biraz biraz artık kısalmaya başladı gibi. İnşallah yeni yıldan itibaren de daha da kısalacaktır diye umuyoruz. Var mıdır başka soru?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben de öyle düşünüyorum.
Ee, son olarak benim tamamen konudan bağımsız şahsi bir sorum var.
<laughs> Tabii alayım.
Abi senin en beğendiğin sosyal medya platformu hangisi?
Evet. Allah Allah, çok değişik bir soru. En sevdiğim sosyal medya platformu benim için zor bir soru. Çünkü ben bir sosyal medya bağımlısıyım <laughs> diyormuşum. Aslında benim en sevdiğim sosyal medya platformu Twitter.
Yani bireysel Mehmet Öztürk en çok Twitter kullanır ama Ozcorp Yurtdışı Hizmetleri'nin bir Twitter hesabı maalesef yok. Ondan sonra sanırım YouTube diyebilirim. YouTube çok izliyorum ve çok da faydalı buluyorum YouTube'u. Her alanda istediğiniz her konuya ilişkin bir bilgi bulabiliyorsunuz. Biz de şu an mesela YouTube'dan izliyorsunuz zaten burada. O yüzden YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonra da Instagram diyebilirim.
Süper. TikTok'u da unutmayalım. O da güzel bir kaynak.
TikTok, evet, TikTok bence çok iyi bir kaynak. Ee, yani özellikle yeni jenerasyonun hani çok meraklı olduğu, ilk başta herkesin "Aa TikTok ne ya" diye dalga geçti ama şu anda bence çok komik ve verimli içeriklerin üretildiği bir yer. İşte o yüzden Ozcorp TikTok'ta da var arkadaşlar. TikTok'tan da bizi takip etmeyi unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Videomuzu izlediğiniz için tekrardan hepinize çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan, TikTok'tan bizi takip etmeyi unutmayın. Çekmemizi istediğiniz video olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Bize D M atabilirsiniz. İstediğiniz her konuda bizleri arayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.